Merhaba. Bizler çok şanslıyız ki Atatürk bundan doksan yedi yıl önce harf inkılabını yapmış. Peki niye Latin harflerini seçti Atatürk? Niye bu harf inkılabı bu kadar önemli? Çünkü bizim Türkiye Türkçesiyle olan ilişkimizi Latin harfleri daha doğru ve daha sağlıklı bir hale getirdi. Türkiye Türkçesi ve aslında diğer Türk lehçeleri de, yani bugün Türk dünyasında kullanılan diğer lehçelerden bahsediyorum. Onlar için de Arap alfabesi yeterli bir alfabe değil. Evet, biz bunu yüzyıllarca kullandık. Çok eski on ikinci, on üçüncü yüzyıllara, hatta daha eski yüzyıllara dayanan belgelerde de Arap alfabesini görüyoruz. Ama bunlar kimin için lazım? Mesela size lisans bir defterimi göstereyim. Nedim'in İstanbul kasidesini buraya böyle inci gibi yazmışım. Gördüğünüz gibi bu Arapça değil. Bu Türkçe. Farsça da değil, Türkçe. Ama bu kimin için lazım? Ee, uzman olan insanlar için Türk Dili ve Edebiyatı veya tarih bölümü öğrencileri eski belgeleri okusun diye var. Çünkü bunlar tarihimizin bir gerçeği. Peki buraya bir örnek göstereceğim. Burada harf inkılabı yazıyor. Ama harf inkılabının A'sı yok. Harfin A'sı yok. İnkılabının I'sı yok. Peki yine şuradaki kelimeyi görmenizi istiyorum. Burada gel mi yazıyor? Gül mü yazıyor? Kel mi yazıyor? Belli değil. Bunun gibi pek çok sözcük var. Pek çok sesli sözcük yazılmıyor ve sözcüklerin baştaki, ortadaki, sondaki yazımları değişik. Bunlar da özellikle talebelerin Türkçeyi, yani okumayı yazmayı o dönemde öğrenmelerini çok zorlaştırıyordu. Ve bizler de mesela eski belgelere dönüp baktığımızda <laughs> Ferit Devellioğlu'nun sözlüğü şöyle yanımızda olmadan e, çeviri yapmakta zorlanabiliriz. Dediğim gibi bu bizim e, yegane açıkçası kaynağımızdır. Peki o zaman ne yapıyoruz? Türkçe Arap alfabelerine dönebilir diye düşünmüyoruz. Çünkü Türkçe Latin alfabesine çok uygun bir dil. Peki diyeceksiniz ki Kiril alfabesi. Bugün Türk dünyası onu kullanıyor. Ee, evet, biraz farklı ama e, bence belki öyle ortak bir e, alfabe kurulabilir aramızda. Ama tabii ki Latin alfabesi bizler için en doğrusudur diye düşünüyorum. Ama Kiril alfabesi de Arap alfabesine göre çok çok rahatlıkla okunabilir. Çünkü eksik herhangi bir harf bulunmaz. Teşekkür ederim.